Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? İlknur daha yatıyor, kalkmadı. Çorbam oldu. Kendime sarımsak temizleyeceğim. Böyle her sabah sarımsak yemeye özen gösteriyorum. Biliyorsunuz benim tansiyonum yüksek. İlaç da kullanıyorum ama ek olarak sarımsak yiyorum. Sabahları özellikle. Ee, valla arkadaşlar bir dişle de kalamıyorum. Yediğim zaman hepsini yemek istiyorum. Doymuyorum. Çok güzel. Lezzeti, tadı çok güzel. Mükemmel. Yeter. Yoksa onu da soyacağım. Sarımsaklar da bayağı büyük. Daha kahvaltı yapmadık dedim mi bilmiyorum. Ömrümün ilaçlarını da içmedim. Diğer ilaçlarımı aldım. Saat erken. Ona geliyor. Şimdi e, ilaç alarmım gelir. Çalar. E, ona beş kala. Evet, ona beş kala alarmım ötüyor her zaman. İlacımı içeyim diye hatırlatma yapıyor bana. Şöyle üç diş sarımsak temizledim. Büyük büyük. Şifa olsun inşallah bana. İlknur daha yatıyor. Onun çorbasını yaptım. Ben kendime şimdi bir şeyler ayarlayacağım. Ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Şu çorbadan mı yesem ben de? Bilemedim. Belki ben de ondan yiyeyim bugün. Azıcık dökeyim. Güzel kaynadı. Şöyle havucu, patatesi hep alayım. Şifa niyetine inşallah. Çok güzel kaynadı. Suyu falan da güzel. Evet, benim sabah kahvaltım. Sebze çorbası ve sarımsak.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Sabah kahvaltısı yapacağım. Limonumu güzelce sıktım. Şöyle sabah patates, havuç ve brokoli kaynattım. Ee, İlknur için yaptım ama ben de kahvaltılarda böyle çorbaları çok seviyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip bol da limon sıktım. Limonlu güzel olur. Bir de üç diş sarımsak tüketeceğim. Biliyorsunuz tansiyon sorunum var. Bir de çay yaptım. Böyle her sabah e, şey arkadaşlar, sarımsak tüketmeye özen gösteriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık tuzsuz olmuş ama olsun. Zaten tuzsuz tüketiyorum. Gideri var yani. Sarımsak yemeyi çok seviyorum. üç diş temizledim ama <laughs> az gelecek bana. O yüzden az temizliyorum. Çünkü çok sevdiğim için böyle bir başı temizleyip tek başıma yiyebilirim. Evet, kokusu var ama bu birazcık da acıymış. Yapacak bir şey yok. Şifa bunda, ben bunu yediğim zaman kendimi iyi hissediyorum. Her yönden. Tansiyon, enerji bakımından iyi geliyor. Rabbimin her verdiği şifadır. Vallahi sabah sabah çorba olur mu demeyin, oluyor. Çorba yemeyi çok seviyorum. Bazen de yemiyorum. O da oluyor. Sanki böyle çorbaya doyuyormuş gibi hissediyorum kendimi. Bazen de yemiyorum.
Brokolileri de fazla pişirmedim. Sizler de benim gibi böyle yiyor musunuz arkadaşlar? Sarımsağı pişmiş haliyle böyle çiğ yemeklerde süper, turşuda. Özellikle turşuya bol koyuyorum. Hatta ben sarımsak turşusu da kurmuştum. Onu çıkarayım bir balkondan. Bakayım ne durumda. Çıkarayım da yenilsin. Sarımsaklar çok büyük. Aşırı büyük ama güzel. Lezzeti güzel. Türkiye'den getirdiklerim değil. Türkiye'den sarımsak getiriyordum ben, bitti. Kalmıyor arkadaşlar. Bir sene dayanmıyor. İşte şeye, turşulara falan koyuyorum. Yemeklere koyuyorum. Kışın bayağı tüketiyoruz. Bu aylara çıkmıyor. Ama sarımsağı ekmeksiz tüketemiyorum. Çünkü mideye dokunuyor. İşte o sorunu var.
İki tane yedim, bir tane kaldı. Yemesem mi diye düşünüyorum. Vallahi yiyeceğim. Çorbadan çok sarımsağı yedim. Bir ara arkadaşlar bu sarımsağı tüketmeyi çekiniyordum. Çünkü arkadaş ortamında, konu komşu ortamında, çoluk çocukta, evde rahatsızlık vereceğim diye çekiniyordum. Ee, ve tüketmiyordum. Bir ara bırakmıştım. Ama onsuz da yapamıyorum. Sarımsakla bir nevi kendimi mutlu hissediyorum. O yüzden, o yüzden neyle mutluysanız onu yapmaya devam. Devam edin bence. Hiçbir şey bizden daha önemli değil. Ben sarımsakla kendimi mutlu hissediyorum. Çay ile. Çayla çorba içmeyi çok seviyorum. Vazgeçilmezimdir. Hı. İlk burada geldi. Gel kızım.
Gidelim mi?
Gidelim. Yemek yemiyor musun? Sıcak çorba yaptım.
Olur yerim.
Brokoli, havuç. Hı? Tamam. Sen bir elini yüzünü yıka da. Dışarıda gideceğim arkadaşlar. İlknur'la. Kokacağım. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
Üç diş sarımsak yedim, iki dilim ekmekte. Şu kaldı. Sarımsağın zoruyla ekmek yedim. Ağzımı yakıyor. Çok acı. <clears throat> Acayip acı. Şifa olsun inşallah. Rabbime binlerce şükürler olsun. Bugün de doyduk. Ama rutinlerimizi bozmayalım. Bir iki tane de ceviz atacağım ağzıma. Ben kendime bakmazsam kimseden fayda yok arkadaşlar. Kimseden fayda yok. Çoluk çocuğum var çok şükür elhamdülillah. Allah acılarını göstermesin. Ama kendimize bakalım. Onlar için. Onlar için kendimize bakalım. Başörtümü de sizler için düzelteyim. Gel kızım.
Çekiyor mu?
Hı hı, açık kamera. Nasıl oldu?
Bozmuş.
Boğazı şişti. Ay. Limon var kızım burada.